Değerli kirvelerim, selamünaleyküm. Bugün nereye geldik? Şimdi çiftliğimizi adımlarını atıyoruz. Şimdi size yeri göstereceğim. Şöyle önce doğal bir güzelliğini gösterelim. Doğal bir güzelliğini gösterelim. Sonra arsayı göstereceğim size. Bakın sizler de yoruma yazın. Buraya nasıl bir çiftlik olur, nasıl bir kümes olur, neler yapmamız gerekiyor. Bunların aşamalarını hep birlikte yorum kısmına yazaraktan bizlere bildirin. Çünkü sizin düşüncelerinize, faydalarınıza şeyimiz var, ihtiyacımız var, tecrübelerinize. Hadi bakalım şimdi arsayı görelim. Şimdi bu baştaki arsa satılmış. O yüzden bize kalan arsalardan şu arada manzaraya bir baksana geniş açıdan. Geniş açıdan bir manzaraya baksana. Burası 6 dönüm. Tabi buraya gücümüz yetmez bizim 6 dönüme. Şöyle bir manzaraya bak. Burası satılmış. Bir öğretmene verilmiş burası. Bunun yanı sıra da yolu tabi olacak, mucurlanacak. Yol böyle kalmayacak. Zamanla her şey. Bir adım attık biz. Şimdi şurada bir arsa var. Şöyle gösterelim. Şurada bir arsa var. Ortalama burası bir dönüm arkadaşlar. Bunun yanı sıra bizim asıl bakacağımız yer, yani benim hoşuma giden yer, orta kısımdaki yer. Orta kısımdaki yer. Şimdi babam da inşaatçı olduğu için geldi. Onun üstün tecrübelerinden faydalanacağız. Şimdi biz burayı diyoruz. Burası olursa suyu var. Suyu çekilmiş. Şöyle gösterelim geniş açıdan. Maşallah.
Şimdi merada şu var ama.
<coughs> Bakalım şimdi abi de gelecek. Abiyle beraber <coughs> tekrardan bir oturup konuşacağız. Pazarlık yapacağız. Bir de şurada şöyle çapraz bir arsa var. Burayı pek beğenmedim ben. Tabii girişlerini şu anda ters vermişler. Girişi oradan vermişler ama girişi sağ taraftan olacak. Şimdi gel bakayım bizimkilere bir soralım. Bizimkilere bir soralım. Nasıl, beğenmişler mi? Ana nasıl, beğendin mi?
Güzel. Güzel güzel.
Asil beğendin mi?
Baba, yan tarafta babasınınmış.
Güzel
Babası.
Baba beğendin mi? Nasıl?
Güzel güzel.
Olur mu buraya? KİRVEM Hobi Evi.
İnşallah.
Şöyle şuraya kocaman bir kapı, KİRVEM Hobi Evi ilerleyen zamanda. Sessiz, sakin.
Dayı.
He.
Sen
Hani sizin arsa nerede? Sizin arsa?
Ha, şuraymış orada.
Dayı sen çamura basmışsın.
Tamam, sizin arsa nerede?
Aha şurası da.
Nerede? Şura mı?
Evet.
Ne zaman aldınız?
Sabah.
Sabah aldınız. Bana niye haber etmediniz? Ben de burayı alırdım.
Aldın ya.
Ne zaman aldım?
Şimdi.
Şimdi. He.
Şöyle.
Evet, Asil'in arkası. Gel babana da göster de baba arsamıza geldim de o zaman. Videoda izlesin baban.
Baba bak bu benim.
Sen şeye çek ama görmüyorlar seni. Ha söyle.
Baba bak bu bizim köyümüz.
Oo, kocaman da yeriniz var mı? Sen buraya ne yapacaksın? Koyun mu besleyeceksin?
Evet.
Koyun besleyeceksin. Burada güdeceksin mi koyunu?
Kunaya yiyebiliyor mu?
Evet. Tavuk da bakacaksın mı?
Bakacağım.
Başka ne bakacaksın?
Başka Eşek bakacağım.
Koyun. Eşek bakacaksın.
Evet.
Eşeğe ne yapacaksın? Bineceksin.
Evet.
İyi, iyi mi senin iş?
Evet.
Ama şalvar alman lazım bir tane.
Çantam var ki.
Var mı şalvarın?
Evet.
He, sen yörük müsün?
Evet.
O zaman devam, ben yörüğüm devam.
Ben yiyeyim.